Merhaba, değerli takipçilerim, konumuz, ödeme ekosistemleri, ticaret sitesi, müşteriye ödemenin başarılı olduğunu bildirir. Ödeme ekosisteminde kullanılan teknolojiler nelerdir? Ödeme ekosisteminde kullanılan teknolojiler şunlardır. Kredi kartı, en yaygın kullanılan ödeme yöntemidir. Banka kartı, kredi kartı ile aynı işleve sahiptir. Nakit, hala yaygın olarak kullanılan bir ödeme yöntemidir. Çek, daha az yaygın olarak kullanılan bir ödeme yöntemidir. Elektronik para, internet üzerinden alışveriş için kullanılan bir ödeme yöntemidir. Mobil ödeme, akıllı telefonlar aracılığıyla yapılan ödemelerdir. Ödeme ekosisteminin geleceği. Ödeme ekosistemi, teknolojik gelişmelere paralel olarak sürekli olarak değişmektedir. Günümüzde, mobil ödeme, elektronik para ve akıllı sözleşmeler gibi yeni teknolojiler ödeme ekosisteminde önemli bir rol oynamaktadır. Gelecekte, bu teknolojilerin daha da yaygınlaşması ve ödeme işlemlerini daha kolay ve daha güvenli hale getirmesi beklenmektedir. Örnek kod veya teknik detay. Ödeme ekosistemi karmaşık bir sistemdir. Bu sistemi anlamak ve geliştirmek için çeşitli teknolojiler ve teknikler kullanılır. Örneğin, ödeme işlemleri genellikle aşağıdaki aşamalardan oluşur. 1. Kimlik doğrulama. Ödeme işlemini gerçekleştiren kişinin kimliğinin doğrulanması gerekir. 2. Ödeme yetkilendirmesi. Ödeme işleminin onaylanması gerekir. 3. Ödeme işleminin gerçekleştirilmesi. Ödeme işleminin gerçekleştirilmesi gerekir. 4. Ödeme tutarının transfer edilmesi. Ödeme tutarının ilgili taraflara transfer edilmesi gerekir. Bu aşamaları gerçekleştirmek için çeşitli teknolojiler ve teknikler kullanılabilir. Örneğin, kimlik doğrulama için biyometrik kimlik doğrulama, yüz tanıma veya parmak izi tanıma gibi teknolojiler kullanılabilir. Ödeme yetkilendirmesi için ise güvenlik duvarları, ağ filtreleri ve veri şifreleme gibi teknolojiler kullanılabilir. Ödeme işlemleri için kullanılan bazı teknolojiler ve teknikler şunlardır. Kredi kartı işleme, kredi kartı işlemleri, ödeme ağları tarafından sağlanan standartlara göre gerçekleştirilir. Banka kartı işleme, banka kartı işlemleri, kredi kartı işlemlerine benzer şekilde gerçekleştirilir. Nakit işleme, nakit işlemler, POS cihazları veya kasiyerler tarafından gerçekleştirilir. Elektronik para işleme, elektronik para işlemleri, elektronik para sağlayıcıları tarafından sağlanan yazılımlar kullanılarak gerçekleştirilir. Mobil ödeme işleme, mobil ödeme işlemleri, mobil ödeme sağlayıcıları tarafından sağlanan yazılımlar kullanılarak gerçekleştirilir. Bu teknolojiler ve teknikler, ödeme ekosisteminin daha güvenli, daha verimli ve daha kullanıcı dostu hale gelmesini sağlamaktadır. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.